En iyi Iron Man filmi hangisi? Bu videodan önce ise şunları izlemeniz lazım. Filmin konusu ne peki? O yüzden bu filmin diğer filmlerinden daha iyi karakter gelişimine sahip olduğunu ve bir tık üstüne bu yüzden çıkarttığını da söylemem gerekebilir. 3 tane karaktere aynı anda gönderme yapıyorlar. Filmde gördüğüm 2 tane komik sahne var. Filmde bizi gaza getiren sahneler de var. Ben burada oh çektim. Wolverine göndermesi de çok güzeldi. Size film hakkında korkunç bir bilgi vermemi ister misiniz? Bu videoyu izleyeceğinizi biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü bağlandık bir kere.
Bunu biliyorum. Nasıl bildiğimi biliyor musun? Çünkü bağlandık bir kere.
En iyi Iron Man filmi hangisi? Kişisel görüşlerinize göre değişebilir. Buna bir şey demiyorum. Eğer bana soruyorsanız abi en iyi Iron Man filmi hangisi diye, benim gözümde en iyi Iron Man 3 filmi. Nedenini bu videoda bahsedeceğim. Bu videoyu bitirdikten sonra Iron Man 3 hakkında tüm bilgilerinizi tazelemiş olacaksınız. Eğer izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü harika aksiyon sahnelerini ve güzel oyuncu sekanslarını barındırıyor ki biz bunlardan bahsetmeyeceğiz. Bunu herkes bahseder. Bizim bir farkımız olsun değil mi yani? Bu videodan önce ise şunları izlemeniz lazım. Iron Man 1, Iron Man 2, Thor, Kaptan Amerika, The Incredible Hulk ve The Avengers. Bu filmleri izleyip arkasından Iron Man 3 filmini izlemeniz lazım. Çünkü The Avengers filminden sonrasını anlatıyor. Bildiğimiz kadarıyla ekip kurulmuştu. Bu The Avengers filminin konusuydu ama bu filmden sonra Iron Man'e ne olduğunu anlatıyorlar ve Faz 2'ye başlangıç olarak harika bir seçim olarak bu filmi karşımıza çıkartıyorlar. Müthiş bir seçim bence. Filmin konusu ne peki? Filmimizin konusu ne biliyor musun? Mandarin denen adam daha mandalina olmadan önce Tony Stark'ın partisine katılıyor, tamam mı? Tony Stark'la konuşmak istiyor. Tony Stark da ona diyor ki bir iş görüşmesinde bir iş görüşmek istediğini ve çatıya çıkmasını söylüyor.
Seninle çalışma düşüncesi beni heyecanlandırıyor. Şu soytarlardan kurtulayım, birazdan çatı katında buluşuruz.
Sahi mi? Gerçekten mi?
Adam buna inanıp çatıya çıkıyor. Ama Tony Stark oraya asla gelmiyor. Böyle olunca ise bu Mandarin denen adam Tony Stark'tan intikam almak istiyor. Açıkçası filmin konusu bu. Filmde bu adamların tek bir gücü var. Ateş çıkartabilmesi ve güçlerini yenileyebilmesi. Yani bir şey olduğunda sürekli kendilerinin vücutlarını yenilemeye çalışıyorlar. Wolverine gibi değil ama. Wolverine'le karıştırmayın aslında. Bu filmin başında aslında bize gönderme amacıyla bir şeyler gösteriliyor. Tony bir parti verdi demiştim yani. Tony parti verdiğinde orada bir kadınla konuşuyordu. Tony ile kadının konuşmalarını dikkatlice seyrederseniz orada anlayabilirsiniz aslında
İnsan uygulaması kesinlikle, kesinlikle
kendini yenileyebildiğini ve oradaki kadının çiçeğinin kendini Happy çiçeğini kırdığı halde o çiçeği kendini yenileyebilmesinden
Dendrit canlandırma, hastalık önleme, hatta organ yenileme.
Bu bir devrim. Dünya
aslında filmin daha ilk dakikalarında bize bunu gösteriyor filmin yönetmeni.
Böyle de olunca filmin ilerleyen kısımlarını anlamamızı istiyor. Mesela filmde Tony Stark'ın çocuk gibi davrandığını görüyoruz. Mandarin denen adam Amerika'ya büyük bir sorun oldu demiştim yani. Amerika demek Tony Stark demek. Tony Stark'a da büyük bir bela olmuş yani. Böyle olunca Tony Stark 72 saat boyunca uykusuz bir şekilde adama diyor ki adam sen evime gel diyor.
Benim adım Tony Stark ve senden korkmuyorum. Korkak olduğunu biliyorum.
Evinin konumunun adresini dahil veriyor.
Kam istiyorum. Pentagon'da yok. Sadece sen ve ben. Adresimi veriyorum.
Böyle oluncaysa adam geliyor. Bu sahneyi görünce aklıma şey geldi. Hani biz küçükken okullarda şey olurdu ya, sürekli çocuklar kavga ederdi. Çıkışa gel lan, çıkışa gel lan diyerek öyle bir şeyler olurdu ya, kavgalar olurdu. Çıkışta bekleme, çıkışa gelmeler falan. Heh işte bu filmde de bence benzer olaylar yaşandı. Tony Stark çocuk gibi gitti, çıkışa çağırdı adamı.
Kapıyı açık bırakacağım.
Kendi evinin çıkışına çağırdı. Adam da geldi, evi darma duman etti ve öyle gitti. Mesela Iron Man'in karakter gelişimi bu filmde daha etkili oldu. Neden mi diyeceksiniz? Iron Man'in ilk filmlerinde bir şey olduğunda, bir olay başına geldiğinde şu yaptı, bu yaptı tarzında hep suçu başkalarına atıyordu. Suçu hiçbir zaman kendine üstlenmiyordu. Bu filmde ise makinesi bozuluyor ya, zırhı bozuluyor. Diyor ki ben yaptım, ben bozdum, ben düzelteceğim tarzında bir konuşma yapıyor.
Ben yaptım, ben kullanıyorum. Ben düzelteceğim.
Burada ise anlıyoruz ki suçu artık kendine atabilmeyi öğrenmiş. Zaten bu hayatta suçu başkalarına değil de kendilerine atabilen insanlar başarılı olabilirken suçu başkalarına atan insanların başarısız olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu filmde buna bir örnek olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden bu filmin diğer filmlerinden daha iyi karakter gelişimine sahip olduğunu ve bir tık üstüne bu yüzden çıkarttığını da söylemem gerekebilir. Mesela Kaptan Amerika'ya olan gönderme müthişti. Kalkanı ateşlerin önüne siper ediyor ya kendisini. Bir demir gibi bir şey buluyor, kalkana benzer bir şey. O kalkanla kendini koruyor. Kaptan Amerika'ya burada bir gönderme. Filmin 1 saat 21. dakikasında ise Thor'a bir gönderme var. Oradaki adam diyor ki kocaman birisi indi aşağı diyor. O çekiciyle falan diyor. Öyle bir konuşma var, öyle bir diyalog var.
O koca adam çekiciyle gökyüzünden düştüğünden beri.
Yani demem o ki hem Kaptan Amerika hem de Thor'a gönderme var. Zaten filmin after credit'inde ise Hulk abimiz var. 3 tane karaktere aynı anda gönderme yapıyorlar. Filmde gördüğüm 2 tane komik sahne var. Birisi Iron Man'in bir anda yukarı çıkıp bakması.
Bak şimdi ne yapacağım. Yerimi tut. Hazır mısın?
Ne gördün?
Çok hızlı baktım. Hiçbir şey.
Bir de filmin son sahnesinde Pepper diyor ya hani ben sana neye kızacağım, neyine kızacağım diyor. O da diyor sen benim bir şeyimi bulursun zaten tarzında bir şeyler söylüyor ya.
Şimdi ben neden şikayetçi olacağım?
Ben varım ya.
Çıkar bir şeyler.
Bu iki sahne kesinlikle müthişti ve harikaydı. Her izlediğimde kahkahalara boğulurum. Müthişti sahneler. Filmi izlerseniz o ambiyansla daha iyi güleceğinizi tahmin ediyorum. Mesela filmde bizi gaza getiren sahneler de vardı. Filmin son yarım saatindeydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Orada robotlar bir anda geldi ya. Fazla fazla robotlar. O sahnede tüylerim diken diken olmuştu. Her izlediğimde de aynısı oluyor. O kadar iyi ambiyans, o kadar iyi CGI ve görsel efekt vardı ki filmde. Her izlediğimde tüylerimin diken diken olmasına sağlıyor. Keşke burada patlamasaydılar ve devam filmlerinde görebilseydik. Ve daha fazla yapımda görebilseydik. Mesela filmde şeyi de çok sevdim. Filmin son sahnelerine doğru hani Ronnie şeyini kaybediyor ya, zırhını kaybediyor. Tony ile beraber giderken diyor bana da bir zırh ver diyor.
Evet, işte bu harika. Bana da bir zırh versene.
Hatırladın o sahneyi? Heh. O sahnede Tony diyor ya bunlar sadece bana özel, sana veremem diyor ya.
Kusura bakma ama benim için tasarlandı.
Ne demek bu?
Birini yollarım sana.
Bence orası muhteşemdi ya. Abi niye diyeceksiniz çünkü. Yanlış hatırlamıyorsam Iron Man 2 filminde Ronnie Iron Man'in zırhını çalmıştı. Onlar izin aldı. Tony izin vermemesine rağmen, bak vermemesine rağmen onu aldı ve bir daha getirmemişti. Ben şahsen burada tekrardan bir zırh verip yine çalınmaması için böyle iyi yaptığını ve ben de olsam aynısını yapabileceğimi söylemek istiyorum. Ben burada oh çektim. Burayı seyrederken de aklıma şey geldi. Hani okullarda bir tane bisküvit açarsınız. Tüm sınıf sizi görür. Der ya kanka bana var mı? Kanka bana da yok mu? Bana yok mu? Bana yok mu? Tek yiyen tek ölür tarzında konuşmalar yapar. Bunun gibi düşünün. Iron Man bir zırh çıkartıyor. Kankası da gelip ona konuyor. O tarzda düşünebilirsiniz. Mesela filmde Wolverine göndermesi de çok güzeldi. Bildiğimiz kadarıyla elinden tek bıçak çıkaran karakter Wolverine abiydi. Ve filmin 1 saat 45. dakikasında Iron Man abimizin elinden bıçak çıkması ve orada harika bir şekilde o bıçağı kullanabilmesinden kesinlikle ya Wolverine tanıdığını ya da Wolverine'in çizgi romanlarını okuduğunu anlayabiliyoruz. Zaten bunu ilerleyen zamanlarda bize gösterirler. Çünkü X-Men evreniyle artık Marvel evreni birleştiği için muhtemelen ikisinin nasıl öyle olduklarını geçmişe dönerek gösterirler diye düşünüyorum. Size film hakkında korkunç bir bilgi vermemi ister misiniz? Size bir şimdi video seyrettireceğim. Videoyu izlemenizi ve videodan sonra düşüncelerinizi söylemenizi istiyorum. Bu video filmden bir sahne. 2013 yılından bir kesit yani. Daha o zamanlar böyle bir şey bulunmamıştı. Ama filmde böyle bir sahne olması insanı düşündürüp meraklandırıyor. Bu nasıl bilinebilir? Bu nasıl tahmin edilebilir? Araştırmalar insan ile kainatın benzerliğini 2020'de görürken film 2013 yapımında bizim karşımıza böyle bir sahne çıkartıyor.
Filmde bu sahnenin düşündürücü olması ve gerçeklere dayalı olması bizleri düşündürüyor ve korkutuyor aslında. Nasıl geleceği bilebilirler? Yani demem o ki videomuz bu kadardı. Film hakkında sevdiğim tüm şeyleri açıkladım. Benim gözümde Iron Man 3'ün güzel olmasının arkasında yatan nedenler bu. Iron Man 3'ün arkasında yatan bence en güzel nedenler bunlardı. Filmi film yapan detaylardı. Minik detaylar olsa da benim gözümde kesinlikle güzel yapımdı. Sizin de izlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii kişisel görüşüm bu benim. Siz belki Iron Man 1 veya Iron Man 2 severken ben Iron Man 3'ün daha iyi olduğunu düşünüyorum. Nedenlerini bu videoda açıkladım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu izleyeceğinizi biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü bağlandık bir kere.
Bunu biliyorum. Nasıl bildiğimi biliyor musun? Çünkü bağlandık bir kere.